Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Üstüne yok lezzeti bulmakta, masayı donatıp kurmakta, sanat eseri gibi sunmakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta.
Herkese merhabalar. Bugün Perşembe, normalde Cuma'ya doğru giderken böyle farklı bir heyecanımız oluyordu. Artık her gün o heyecanı yaşıyoruz. Her günümüz Cuma günü. Kanal D ekranlarına Türkiye'nin en fenomen, en çok altın dağıtan, en güzel kızlarının olduğu Gelinim Mutfakta'ya hoş geldiniz. Gerçekten sayılı gün çabuk geçiyor. Geriye sadece 12 altınım kaldı. 12 çeyrek altınım kaldı. An itibariyle Yeşim'in 1, Aslan'ın 2 mi 3 mü o? 2, Hasret'in kafasındaki neyse onu konuşacağız. Hasret'in 2 ve Damlacığımın da 3 tane çeyreği var. Sonunda en çok çeyreği yakasına takan 25 tane bileziğin sahibi oluyor. Şu 25 bileziği şöyle tek tek verdiğim anı resmen hayal ediyorum her gün. Gerçekten de çok az kaldı. Lütfen herkes dikkat etsin. Gerçekten kayınvalidelerim. Dün bence çok kötüydü tadımlar. Gerçekten inanamıyorum. Gelinlerini bulamıyorlar, yorum yapamıyorlar. Hiç size yakıştıramadım kayınvalidelerim. Silkelenin lütfen. Sevgili izleyicilerim, bir sonraki sezon rezerve etmek isterseniz burada yerinizi www.kanald.com.tr adresinden ya da 0539 570 3707 şimdiden başvurularınızı yapın ki şurada yerinizi hemen kapı verin. Bugün de yemek pişiriyoruz. Bakalım. Her gün biraz daha zorlaşıyor yemekler. Örtüleri bir kaldırın şöyle savurun. Sevgili gelinlerim, sevgili izleyicilerim, Gelinim Mutfakta tarif defterleri çıktıysa yazıyoruz. 750 gram tavuk kanat, 1 paket krema, 4 yemek kaşığı yoğurt, 2 adet kuru soğan, 4 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 kase pane harcı, 2 yumurta, 4 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz. Bitmedi. Ballı hardallı patates salatası için. Üf be, adı bile güzel. Ballı hardallı patates salatası için 4 adet patates, 2 yemek kaşığı hardal, 4 yemek kaşığı mayonez, 2 yemek kaşığı bal, yarım demet maydanoz, yarım demet taze soğan, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz. Bolca şans ve sevgi serpiştirin lütfen. Sevgili kayınvalidelerim, yormayın bizi, zaten bulamıyorsunuz. Dünden çok tutuldum size. Nuray'cığım.
Evet.
Nuray Yiğit, kendine gel.
Bugün kendim değil.
Hadi.